Merhaba, ben Elif. Kalp sağlığımızı korumak için neler yemeliyiz? Tropikal meyveler, C vitamini ve lif açısından zengindir. Bu meyveler kalbinize yardımcı olabilir.
Kırmızı ve turuncu sebzeler, kalp sağlığına yardımcı olacak antioksidan ve liflerle doludur. Havuç, dolmalık biber ve tatlı patates bu kategorideki kalp dostu sebzelerdir.
Meyvelerden çilek, ahududu ve yaban mersini gibi kırmızı ve mor meyveler yüksek oranda antioksidan içerir. Bu meyveler kalp hastalığı riskini azaltır ve genel sağlığa katkıda bulunur.
Avokado hem meyve hem de sebze olarak kabul edilir ve kalp sağlığına fayda sağlar. Zengin bir E vitamini kaynağıdır ve sağlıklı yağlar içerir. Elma ve armut, yüksek lif içeriği ile kalp sağlığını destekler. Bu meyveler ayrıca kalp hastalığı riskini azaltan antioksidanlar içerir.
Baklagiller, nohut, mercimek ve fasulye gibi kalp sağlığını destekleyen yüksek lif ve protein kaynaklarıdır. Ayrıca kalp hastalığı riskini azaltabilir.
Sebze ve meyve tüketimi kalp sağlığını korumak ve genel sağlığı iyileştirmek için önemlidir. Bu besinler günlük diyetinize kolayca eklenebilir.
Sonuç olarak kalp sağlığınız için dengeli ve sağlıklı bir diyet uygulamak önemlidir. Bu diyet meyve ve sebzeler gibi kalp dostu yiyecekleri içermelidir. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler.